Şunu büyütebilir miyim bilmiyorum. Bunu da gösterebilirim. Skolyoz olarak tanımladığımız şey insanların önden arkaya baktığımız zaman omurgalarındaki bu eğrilik e, oluşmasıdır. Kifoz da yandan bakıldığı zaman oluşan eğriliklerdir. Bunları biz bu şekilde özel grafiler çektiriyoruz. Boynunu ve kalça eklemlerini ve bunları bir ölçüm teknikleriyle ölçüm yapıyoruz. Belli derecelere göre ve yaşlara göre tedavi şemamızı düzenliyoruz. Yani ne zaman cerrahi yapacağız, ne zaman konservatif şirot egzersizi olsun, fizik tedavi olsun ya da korse tedavisi olsun uygulayacağız. E, küçük yaştaki hastaların büyüme e, kapasitelerini bununla belirliyor. Hastanın yaşı. Çok küçük yaşlarda doğumsal başlayabileceği gibi çok ileri yaşlarda hastalarda e, omurga kemiklerindeki yaşlanma, kireçlenme ve darlıklara bağlı ya da enfeksiyon kırıklara bağlı da oluşabilmektedir. Skolyoz omurganın önden baktığınız zaman eğriliğini ifade eder. Bu on derecenin üzerine çıktığı zaman skolyoz tanımını alır. Genellikle hastalarda duruş bozukluğu olarak poliklinik başvurusuna gelirler. Çekilen grafilerinde ölçümlerini yaparak belli bir derecelerde skolyoz tanımı koyuyoruz. Kız çocuklarında daha çok görülür. Doğumsal da olabilir. Çok ileri yaşlarda kırık, enfeksiyon, tümör benzeri durumlar ya da ileri yaşta kireçlenme gibi durumlarda da oluşabilirler. Tedavi yöntemi olarak konservatif dediğimiz egzersizler, şirot egzersizleri, fizik tedavi yöntemleri, korseler küçük çocuklarda kullanılabilmekle birlikte e, ileri derecelerde, uygun yaşlarda cerrahi olarak da tedavi edilebilmektedir. En sık görülen idiopatik denilen, yani nedeni tam aydınlatılamamış skolyoz grubu. Bunlar ergenlik yaşındaki çocuklarda görülen ve e, ileri cerrahinin önüne geçilebilecek kısım bu kısım. E, anneler babalar ergenlikte çocuklarını mutlaka omuz dengelerine, kalça dengelerini, bellerini, belleriyle e, kolları arasındaki mesafelerin simetrik olup olmamasına dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu aşamada yakaladığımız birçok çocuğu ileride cerrahi ihtiyacı olmayacak şekilde tedavi ve takip etme şansımız oluyor. Diğer biraz daha büyük gruplarda enfeksiyon, tümör, romatolojik hastalıklar, sendromik hastalıklar vesaire gibi nedenlerle e, omurgalarda eğrilik olabiliyor. Bunların komplikasyon olarak e, bazen çok ilerleyip akciğerlerde bası ve solunum güçlüğü, iç organ basısı ve kardiyak basılara bağlı komplikasyonlar oluşturabiliyor. Cerrahi endikasyon olarak belli bir derecenin üzerine ameliyat ediyoruz. Bu ameliyatlardaki temel amacımız hastaya daha uzun bir yaşam ve kaliteli bir yaşam sağlamaya çalışıyoruz. Ve derecenin artmasının önüne geçmeye çalışıyoruz. Bazen de çok ileri yaşlarda osteoporoz, kemik kırığı ya da kemik erimesine bağlı omurga eğriliği olabiliyor. Bunlara genellikle kanal darlıkları ve sinir sıkışmaları eşlik edebiliyor. Bu gibi durumlarda öncelikle bu kanal darlıklarını, sinir sıkışmalarını ortadan kaldırıp aynı zamanda omurganın bu eğriliğini düzeltebiliyoruz. Bu sıklık olarak Binde üç ile binde yedi arasında değişen oranlarda görülebiliyor. Hani ben kendi hastalarımda genellikle on hastadan birine ameliyat ihtiyacı duyuyorum. Bunların yaklaşık üçünü sadece takip, yaklaşık altısını da işte fizik tedavi, egzersizler ya da korse takibini alıyoruz. Hani temel amacımız burada hastaları ameliyat olmadan problemini çözebilmek, ameliyat ihtiyacını ortadan kaldırmak. Ama eğer ki ameliyat ihtiyacı olacak şekilde derecesinin ilerlemiş olması, bunlar Dünya Skolyoz Sosyetesi tarafından belirlenmiş e, objektif kriterleri var. Bu bütün e, tecrübelerin paylaşımıyla oluşan e, kanıta dayalı bir tıp e, terimidir. Şey yapıyoruz, ona göre değerlendiriyoruz. Bu değerlendirmeyle birlikte ihtiyacı olan cerrahiyi, e, ihtiyacı olan seviyeleri, fonksiyonlarını mümkün olduğu kadar kaybetmeme kaydıyla e, öneriyoruz.
Basit bir şekilde hocam, cerrahi nasıl yapılıyor?
Cerrahiler hastaların tabii öncelikle bir check-up'ını yapıyoruz. Yani akciğer kapasitesinden tutun da kardiyak ya da diğer bütün kontrollerini yaparak hani bu cerrahiye uygun mu değil mi hasta, buna karar veriyoruz. Bu cerrahiye uygunsa hasta, hasta genel anesteziyle yaptığımız bir cerrahi, açık bir cerrahi. Bu cerrahide gerek radyolojik destekler ameliyat esnasında, gerek nöromonitör dediğimiz sinir sistemlerini kontrol ettiğimiz desteklerle oluşabilecek komplikasyonları en aza indirmeye çalışıyoruz. E, ameliyat sonrası yakın takip gerektiriyor bu hastalarda. Yine oluşabilecek post-op komplikasyonlar açısından bir süre takip ediyoruz. Birkaç gün sonra da taburcu ediyoruz. Taburcu ettikten sonra takipleri bırakmıyoruz tabii ki. E, kendi şeyimizde, özelimizde üçüncü hafta, altıncı hafta, üçüncü ay, altıncı ay ve birinci yıl olmak üzere düzenli kontrollerini yapıyoruz. E, Adolesan idiyopatik skolyoz dediğimiz grup en fazla görülen omurga eğriliği skolyoz grubu. Bunlar ergenlik döneminde görülen çocuklarda, özellikle kız çocuklarında sık görülür. Birçoğu da atlanabiliyor. Atlanmanın nedeni de yani daha küçükken aileler hani çocuklarıyla banyo olsun şey olsun bir şekilde daha çok temas, göz, görsel temas halinde olduğu için o eğrilikleri hemen getirebiliyorlar ama ergenlik çağında çocuklar biraz kendilerini şey yaptığı için, sakındıkları için o gözden kaçabiliyor. En fazla görülen grup bu grup. Bu grubu böyle ayırıyoruz tedavi şeylerine göre eğriliklerini. Yani zamanında yakaladığımız bu hastaları ameliyatsız konservatif dediğimiz, yani korse olsun, işte şirot egzersizleri, fizik tedavi egzersizleri olsun, bunları uygulayarak hani cerrahiden korumuş oluyoruz. Aslında toplumsal bir sorun. Ailelerin bilgilendirilmesi gereken bir durum. Ailelerin bilmesi gereken bir durum. Hani benim önerim Ee, Evet, yani mesela şu basit bir şey, çocuğunuzu yani banyoya girerken ya da işte denize girerken ya da uygun bir zaman ya da bir rica edip anneler kız çocuklarını ya da erkeklerini fark etmez.
Bir ölçüm vermiştiniz hocam. Evde onu.
Hani omuz dengeleri eşit mi? Yani arkadan baktıkları zaman, önden baktıkları zaman omuz dengeleri eşit mi? Göğüs hizaları eşit mi? Sırtlarından baktıkları zaman bel kıvrımları simetrik mi? Yani bir tarafta asimetri var mı? Kollarıyla belleri, bel kıvrımları arasındaki mesafe eşit mi? Simetrik mi, asimetrik mi? Bunlara dikkat etsinler. Ya da sırtlarına baktıkları zaman kaburgaların bir tarafında biraz daha çok şişlik gibi bir görüntü var mı? Ya da çocuğu öne doğru eğdikleri zaman, arkalarından baktıkları zaman bu kaburga kısmında bir tarafta ya da omurga kısmında bir eğilme oluyor mu? Bunu basitçe görsel olarak gözlemleyebilirler. Kafalarına yatmayan bir şey oldu. Ya bu asimetrik, hani bundan emin değilim olduğu zaman mutlaka bir ortopedi ve travmatoloji doktoruna görünmeleri gerekir. Burada biz özel grafiler çekiyoruz. Hani bu grafiler işte sadece bir bölümünü almıyor, omurganın bütün bölümlerini içine alacak şekilde buna bağlı olarak da ölçüm yapıyoruz. Bu ölçümlerimizde hastaların bir kısmına sadece takip, bir kısmına korse ya da egzersiz, fizik tedavi egzersizleri, bir kısmına da cerrahi önerebiliyoruz. Burada karar verdiğimiz şey bir, hastanın yaşı, iki, mevcut derecenin şekli, durumu ve miktarı. Mesela çok küçük çocuklarsa, bu çocuk mesela sekiz yaşında yakaladığımız eğriliği çok ileri derecede olan konservatif tedavinin de ötesinde, yani korse ya da fizik tedavi aşmışsa bir çocuk, büyüme koruyucu cerrahi dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Cerrahi işlemleri. Yani bunda da yaptığımız şey düzenli aralıklarla manyetik olsun ya da diğer sistemlerle büyüyen çocuğun omurga kapasitesini, şey akciğer kapasitesini korumak kaydıyla uzatmaya çalışıyoruz. Ta ki ne zaman artık bu omurga daha fazla büyümez diyene kadar bu uzatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Büyümez aşamaya geldiği zaman da füzyon dediğimiz o dondurma işlemini yapıp onu sabit hale getiriyoruz. Peki bunu tespit füzyon haline getirdiğimiz zaman hani endişe şöyle olabilir. Hani bunda bir fonksiyon kaybı olacak mı? Ya bu füzyon dediğimiz, yani kaynatma kısmını mümkün olduğu kadar en az fonksiyonel kısımları olacak şekilde seçmeye çalışıyoruz. Yani mesela boyun e, sırt bileşkesini mümkün olduğu kadar koruyoruz. Ya da belimizle kalçamızın birleşme kısmını e, mümkün olduğu kadar koruyoruz ki hareket marjı hastanın mümkün olduğu kadar yüksek olsun.
Hocam buradayım.